Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki şipşak tariflerimizde çilekli tatlı sandviçlerimiz var. Malzeme listemizi not ettikten sonra hemen yapımına geçebiliriz. Hamurun ön mayalamasını yapmak için bir kasenin içerisine kuru mayamızı alalım, ılık suyumuzu koyalım. Ardından şekerimizi ilave ettikten sonra biraz karıştırıp üzerini güzelce streç folyo ile kapatalım ve dinlenmesi için kenara alalım. Mayamız dinlenirken biz de bu esnada kremamızı hazırlayalım. Bunun için nişastayı bir tencereye koyalım, ardından şekeri ilave edelim. Yumurta sarısını ekleyelim ve sürekli karıştırarak sütü yavaş yavaş ilave edelim. Kıvam aldıktan sonra en son altını kapatıp vanilya şekerini ilave edelim. Soğuması için bir kase içerisine alalım ve üzerini streç folyo ile iyicene kapatıp buzdolabına kaldıralım. Mayamızın da ön mayası gelmiş olacak artık. Şimdi de güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Malzemeleri tek tek ilave edeceğiz ve güzelce yoğurmaya başlayacağız. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Şimdi de unlu bir tezgahın üzerinde yaklaşık bir 10-15 dakika kadar güzelce yoğuralım. Kabardıkça hamurun kaba yapışmaması için güzelce yağlayalım ve ardından üzerini kapatıp sıcak bir ortamda en az yarım saat dinlendirelim.
Dinlenen hamurumuzu 1-2 kat yine yoğuralım. Merdane yardımıyla yaklaşık 1 santim kalınlığında güzelce açalım. Kesme işlemi için ben bir çorba kasesi kullandım. Çorba kasemin de çapı tam 12 santim. Ve şimdi de kasemizi açtığımız hamurun üzerine yerleştirelim. Etrafından güzelce yuvarlak bir şekilde keselim. Bu şekilde tam 8 adet yuvarlak hamur elde edeceğiz. Her birinin üzerine sıvı yağ sürelim. Ardından yarım ay şeklinde kapatalım ve sonrasında da tepsiye yerleştirelim. Üzerine sürmek için yumurta akının içerisine limon kabuğu rendeleyelim. Limonlu yumurta akımızı da şimdi tek tek hamurlarımızın üzerine sürelim. Üzerini tekrardan kapatıp bir 15 dakika daha dinlendirelim. Dinlendikten sonra tekrar üzerine limonlu yumurta akından sürelim ve sonrasında da 180 derece önceden ısıttığımız fırınımızda tam 20-25 dakika pişirelim. Biz hamurumuzu pişirene kadar buzdolabında kremamız da güzelce dondu ve dinlendi. Şimdi çıkartıp krem şantimizi içerisine ilave edip güzelce mikser yardımıyla karıştıralım. Çileklerimizi de küçük küçük dilimledikten sonra kremamızın içerisine koyup spatula yardımıyla karıştıralım.
Kalın yıldız uçlu bir sıkma torbasının içerisine kremamızı dolduralım. Tel üzerinde soğuttuğumuz tatlı sandviç ekmeklerimizin ortasını bir bıçak yardımı ile güzelce açalım. Ortasını güzelce yardığımız ekmeklerimizin arasına artık kremamızı sıkabiliriz. Ve en sonda pudra şekerini serpiyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi tatlı sandviçlerimiz hazır. İster biraz soğuttuktan sonra isterseniz de hemen servis edebilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadardı. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.